İki kurum arasında yapılan protokolle Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Ulusal Leylek Envanteri çalışması tamamlanarak Türkiye'de 8683 leylek yuvası tespit edildi. Yapılan araştırmalar sonucu Türkiye'de 81 ilin 78'inde leyleklerin kuluçkaya yattığı, Artvin, Rize ve Trabzon'da ise hiç leylek yuvası olmadığı ortaya çıkarıldı. Gelişmeler hakkında bilgi veren Ege Üniversitesi Tabiat Tarihi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Sıkı, iki kurum arasında imzalanan protokol kapsamında 15-16 Kasım 2013 tarihinde İzmir'in Selçuk ilçesinde 2 günlük eğitim ve uygulama çalışması yapılacağını ve Çalıştay'ın Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Yaban Hayatı Dairesi Başkanlığı'nın koordinasyonunda Ege Üniversitesi Tabiat Tarihi Uygulama ve Araştırma Merkezi ve Selçuk Belediyesi'nin katkılarıyla yapılacağını belirtti. Çalıştay'ın açılışına Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdür Yardımcısı Sabri Kiriş, Yaban Hayatı Dairesi Başkanı Cihangir Altun, Orman ve Su İşleri Bakanlığı 4. Bölge Müdürü Rahmi Bayrak, Ege Üniversitesi'ni temsilen Profesör Doktor Mehmet Sıkı ve diğer yetkililer katılacak. Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar, Denizli, İzmir, Manisa, Aydın ve Muğla Şube Müdürlerinden yaklaşık 50 yetkilinin katılacağı çalıştayda kursiyerlere leylekler konusunda uzman öğretim elemanları tarafından ilk gün teorik bilgiler verilecek. İkinci günse Belevi beldesinde yapay platform leylek yuvalarının yerleştirilmesi uygulamalı olarak gösterilecek.